Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüz arpa şehriyeli pirinç pilavı. Malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz. Pirinç tuzu çektiği için birazcık tuzu fazla hafif atıyoruz. Ve içine azıcık da bir tutam böyle şeker, küçük bir tutam şeker ve tavuk suyumuz, Knorr tavuk suyu bulyonumuz var. Birkaç damla limon sıkacağız. Tereyağımız var, arpa şehriyemiz var, pirincimiz var ve 4 su bardağı da pirincimiz var. Pirince göre değiştiği için bu. Ben baldo pirinç kullanıyorum. Baldo pirinç yeşili. Osmancık baldo pirinç yeşili. Şimdi ilk önce işimize başlayalım. İlk önce sıvı yağımızı tenceremize dökelim. Şu şekilde yarım su bardağı sıvı yağımızı tenceremize döküyoruz. Ve ardından arpa şehriyelerimizi döküyorum ben. Bu şekilde yapalım. Şöyle. Evet. Güzelce bir arpa şehriyelerimizi kavuralım. Güzel bir pirinç pilavı. Ben arpa şehriyemizi bir su bardağı falan koydum. Çünkü evdekiler biraz fazla seviyor. 1-1,5 su bardağı falan koydum. Ve benim arpa şehriyem birazcık küçük olduğu için fazla koydum. Arpa şehriyeli pilavı çok seviyorlar. Onun için ben 1,5 su bardağı falan koydum. Ama siz isterseniz yarım su bardağı veyahut da bir çay bardağı falan da koyabilirsiniz. Şu an bu şekilde güzelce kavuruyoruz. Tereyağımızı en son pirinci attıktan sonra kavururken koyuyoruz. Tavuk bulyonla beraber. Ve arpa şehriyelerimizi yakmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü bazen anlık yanabiliyor. Hafif kızarmaya başladığında pirincimizi içine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şehriyemiz renk göstermeye başladı. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi birazdan pirincimizi de koyacağız o arpa şehriyemizin içine. Ben şöyle bir teflonda yapmayı düşündüm. 2,5 su bardağı pirince göre gayet güzel bir büyüklükte bir tencere. Şu an görüyorsunuz renk değiştirmeye başladı. Hafiften biraz daha kavurup içine pirincimizi atacağız. Evet, artık pirincimizi atmaya başlayabiliriz. Çünkü bu kavrulacak biraz daha pirinçle de. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimizi atıyoruz içine. Güzelce bir kavuruyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi pirincimizi kavuruyoruz güzel bir şekilde. Şöyle kavuruyoruz. Ve içine Knorr bulyonumuzu atıyoruz. Bir adet Knorr tavuk bulyonumuz. Aslında tavuk suyuyla yaparsanız daha lezzetli olur. Benim tavuk suyum bittiği için bugün hazır tablet kullanıyorum. Ve şöyle 4-5 parça, böyle 4-5 parça büyük büyük tereyağlar kullanıyorum. Ben büyük büyük kesmeyi tercih ettim. Şimdi tereyağımızı, pilavımızı, tavuk bulyonumuzu güzelce şu şekilde karıştırıyoruz. Ve bunu içinde erimeye bırakıyoruz. Şu şekilde yavaşça eriyecek. Biraz zor oluyor tek elle aslında şu an. Sıkıntılarım. <clears throat> Evet, bu şekilde kavurmaya bırakıp kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimizin içinde tereyağımız eridi ve şu an tavuk Knorr bulyonumuz da eridi. Pirincimiz kendinden birbirinden ayrılmaya başladı. Ve şu şekilde tane tane olmasını eğer istiyorsanız şu şekilde kavuruyoruz bayağı uzunca bir süre. Farkındaysanız şehrilerim de yanmadı. Tam pirinci koyduğum sıra tam onun dengini ayarlarsak daha güzel olur. Böyle hafif pembeleşmeye başlayınca zaten pirinci dökerken o sıra o hemen kızıyor. Çok yüksek ateşte değil ve kısık orta böyle bir ateşte pirincimizi kavuruyoruz. Şu şekilde. Şimdi içine yaklaşık 4-5 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Çünkü şu şekilde ilave ediyorum. Kavurduktan sonra pirince göre su oranı değişebiliyor. Ve şu şekilde karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. İçine ardından tuzumuza şeker karıştırmıştık ve tuz ve şekeri içine boşaltıyoruz. Şöyle. Ve 1-2 damla limon sıkıyoruz. Beyaz beyaz birazcık limon sıkıyoruz. Beyaz beyaz kalmasını istiyorsanız. Şimdi böyle kısa bir karıştırıyoruz. Ardından kaynamaya bırakacağız. Suyunu çekmesine kısık ateşte bırakıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Çünkü kaynarken dikkat etmesi gerekiyor ve şimdi kapağını kapatıyoruz.
Şöyle görüyorsunuz renginde knorr bulyon ve tereyağı olduğu zaman. Şu şekilde tencereye kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimize bakıyoruz pişip pişmediğine. Şöyle bir arada bir kaynarken karıştırıyoruz. Kısık ateşte pişirdiğimizi söyledim. Bu şekilde bakar mısınız? Şu şekilde şişmeye başlıyor. Aslında pirinci 1 saat veya yarım saat veyahut da 15 dakika önceden ıslasanız daha rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Ve pirincim şişmeye önceden şişirmediğim için şimdi biraz şu an bu kadar oldu ve ilerleyen zamanda göreceksiniz pirincim o kadar güzel oldu ki tane tane tam istediğim gibi, lapa değil. Ve Osmancık baldo pirinç yeşil paketinden kullanırsanız veyahut da mavi paketinden kullanırsanız sevinirim. Çünkü ben çok memnun kaldım. Ve bu şekilde kapağını kapattıktan sonra biraz daha pişiriyorum. Suyuna çekmesine yakın şey yapıyorum. Suyunu birazcık daha çektiriyorum ve az bir suyu kaldığında ocaktan alıp peçetemi serip ve demlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimize bakıyoruz. Gayet suyunu çekmiş ve güzelce pişmiş. Şimdi altını kapatacağım. Altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi altını kapattım ve üstüne güzelce şöyle bir bez seriyorum. Nemini çeksin diye kapağını kapatıyorum. Ve şimdi bunun nemini çekmesini bırakıyoruz ve demlendi. Pilavımız gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, açtık ve baktık. Gayet güzel bir pilavım oldu. Şimdi bunu daha sonra biraz daha soğuduktan sonra ve pilavımız hazır. Görüyorsunuz, tane tane, çok yapışkan bir hali yok. Ve afiyet olsun dilerim. Görüşmek üzere. Afiyetler olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayalım. Videomu beğenmeyi de unutmayalım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Sağlıklı günlerde kalın. Afiyet olsun.